Herkese selam, bir yeni videoyla yine birlikteyiz. Yeni gelen aracımız 2011 model 90 beygir 1.4 motora sahip dizel otomatik, anlayacağınız yolların efendisi mi diyeyim artık, Toyota Corolla. Sizlerle bugün bu aracı birlikte inceleyelim.
Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim.
Hem satışa sunduğum bir araç, belki bir sene sonra da izliyor olabilirsin bu videoyu. Yine artılarıyla eksileriyle bir değerlendirmiş oluruz. Şimdi 1.4 bir motor var. Otomatik şanzıman, 90 beygirlik bir motor gücü var. Yakıt konusunda efsane, kaputu kaldırdığımız zaman yakıt tüketimini vesaire söyleriz. Aracı önden baktığınız zaman güzel, hoş bir görüntüye sahip. Şöyle baktığınız zaman yandan da oturaklı bir yapısı var ve yol tutuşu vesaire muazzam olan bir araç. Yani direksiyonu sağa doğru kırdığında flans mesela doğru başka yere gider, misal örnek veriyorum. Bu araç sizi sabit tutacaktır. Yol tutuşu o bakımdan güzel. Bunlar iki pakete ayrılıyor. Comfort ve Elegant. Aracımız Elegant paket, yani dolusu. Özelliklerine yine ilerleyen dakikalarda bakacağız. Aracı önden baktığınız zaman far yıkama, sis farı vesaire mevcut. Önde de krom detaylar yer alıyor. Gri olduğu için çok sırıtmasa da yine güzel bir görüntüsü var. Aracın yan tarafına geçtiğimizde katlanır ayna vesaire var ama oradan tuşa basarsanız katlıyor. Yağmur sensörü, far sensörü gibi özellikler de mevcut. Yandaki çıtalar da dahil ve marşpiyeller de aynı şekilde aracın gövde renginde, aynı zamanda tamponlar da aracın gövde renginde. Camlarımız filmli. Şöyle bir açalım. Aracın iç kozmetiği de çok güzel. Bunlar da mesela siyah ve bej şeklinde ikiye ayrılıyor koltuklar. Rengi ve torpido göğüs aynı şekilde. Şöyle bir de arka tarafa bakalım. Arka kolçak, ön kolçak vesaire mevcut. Yani gerçekten eşsiz temizlikte. Araç hakkında bilgi almak isteyenler için 144.000 kilometrede şu anda kilometresi orijinal. Yani şöyle görüyorsunuz, yani uzun uzun anlatmaya gerek yok. Şu olay mesela çok hoşuma gidiyor. Şu köşeye kemikli, yani parmağım kırar yani o derece diyeyim. Arkadan baktığınız zaman bu araç son kasanın bir önceki kasası. Bundan önceki kasalarda zaten mevcut. Toyota'nın güçlü silahlarından olan bir araç. Aracı arkadan baktığınızda da yine krom detaylar yer alıyor. Stoplar vesaire durumu çok iyi. Sadece ön farların bir temizletilmesi lazım. Onu da parlatırız, sıkıntı yok. Aracın bagajını hem buradan aynı zamanda şuradan anahtardan açabiliyoruz.
Bagaj kapasitesi oldukça yüksek, geniş yani. Şurada ayrı bir gözler var. Buralar kullanılabilir. İçi yine tertemiz ve şurada küçük bir aydınlatmamız var. Gerçekten küçük bir aydınlatma. Yetersiz kalabilir. Şu Ravazingo'yu şöyle koyalım. Yedek lastik hiç kullanılmamış. Bagaj havuzunun da temizliği ortada. Şurada da ilk yardım şeylerimiz var. Bu da orijinal Toyota şeyi. Yalıtım olarak da oldukça güzel. Geri görüş kamerası var ve en güzel şekilde aynadan onu da içeride bakarız. Onu da şuraya konumlandırılmış. Yine şu alt kısımlarda çamurluklar. Yani öbür türlü çamur fışt diye tamponda gezer her yerde. Küçük güzel detaylar bunlar. 4 silindirli bir motorumuz var. 90 beygirlik, 100 km hızla 14.8 saniyede ulaşabiliyor. 175 km maksimum hızı var ama bu fabrika verisine göre bence biraz daha üzerine görecektir. Şehir içinde yakıt tüketimi 5.8, uzun yolda da 4.2 yaktığını söylüyor. 4 silindirli bir motorumuz var. Yakıt konusunda oldukça güzel bir araba, yakmıyor yani resmen kokluyor. Motorun çalışışı bakımından da şunu söyleyebilirim. Benzinli bir araç gibi çalışıyor motoru. Oldukça sessiz, rahatsız edici değil. Motora baktığınız zaman da buralarda zaten bir oynama, bir kaza durumu söz konusu değil. Yanında bir değişen iki boyası var. Buradan da 3-4 bin lira mı 2 bin lira mı öyle bir şey hasar kaydı var. Yağ kaçağıydı, şey yapmaydı, bilmem ne tanting işleri yok arabanın. Çalışmayan bir aksamı da yok. Eşek ölüsü gibi de bir kaput var. İçeriye geçelim. Şöyle şoför tarafını bir açalım. Şurası muazzam yine. 4 camımız otomatik, merkezi kilidimiz burada. Buradan da camların iniş ve kalkışını kapatabilirsiniz. Burada far yıkamamız yer alıyor. Burada da farımızın alçaklık yükseklik ayarı, ESP'mizin iptal tuşu, şu aynaları katlar. Şuradan da aynaların ayarı yapılabilir. Direksiyonumuza bakacak olursak 144.000 kilometredeki bir araç için 10 numara bir direksiyon. Yani bunu diğer firmaların araçlarına baktığımız zaman bu artık gidik vaziyette olabiliyor. F1 vitesimiz var. Bu da oldukça kullanışlı. Şuradan yine devam edeyim. Şurada küçük bir gözümüz yer alıyor. Buraya da artık bozuk para mı atarsınız, ne atarsınız, ufak tefek şeyler konulabilir. Şuradan direksiyonumuza da bir bakalım. Alçaklık, yükseklik ve derinlik ayarı mevcut. Fonksiyonel bir direksiyonumuz var. Buradan yol bilgisayarıydı, işte şeydi, Bluetooth görüşme, müzik geçişleri yapılabilir. 2011 yılına göre gösterge paneli oldukça güzel.
Bu şekilde şeylerini söylüyor. Arıza lambaların yanması gayet normal. Araç şu anda çalışmıyor. Şöyle tekrardan kapatalım. Yine orijinal paspaslarımız yer alıyor. Bagajı ve depoyu buradan açabiliyoruz. Koltuğumuzun da alçaklık, yükseklik ayarı ve şuradan da sırt ayarını yapabiliyoruz. Alçaklık, yükseklik ayarında da yalnız şu tam şey kısmı orası bir oynuyor. Hani güzel konumlandırıyor aslında sizi. Araç bu arada güvenlik paket mi diyeyim artık neyse 8 tane airbag yer alıyor. Araçta, göğüslerde, koltuklarda, direklerde, en arka direklerde her yerde airbag var. Yine aracın sevdiğim özelliklerinden bir tanesi şurada bir göz bulunuyor. Yine aynı zamanda burada da bir torpidomuz yer alıyor. Bunlar küçük ve çok hoş bir detaylar. Ben severim öyle şeyleri. Multimedyanımız oldukça geniş bir şeye sahip. Nedir bunlar? Şöyle bir açalım.
Tanımak yetmiyor.
Oldukça güzel ses şeyi de var. Bluetooth destekliyor. Aynı zamanda CD ve şuradan açalım. USB ve AUX da aynı şekilde destekliyor. Burada da smoke kullanmayın diyor. Burada da çakmaklık var. Şurada dijital bir klimamız yer alıyor. Çift taraflı değil. Şuradan şeyin fanın ayarını ve şuradan da derece ayarını yapabiliyoruz. Şuradan da direkt kapatmak istersek kapatabiliriz. Şurada küllümüz veya kullanmak isterseniz çakmaklığımız vesaire yer alıyor. Yine bunlar muazzam. Hani diğer araç modellerine de baktım. Atıyorum 10 arabanın 8'inde bu şekilde hemen yıpranmıyor. Araba oldukça güzel. Buraya geldiğimizde otomatik bir şanzımanımız var. EDC ya da DSG kadar seri tak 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 atmaz vitesi ama çok da rahatsız edici bir vites geçişi yok. Hafif bir yığılma yapıyor sanki harici bir ayak basıyormuş gibi ama beterin beteri kadar da değil yani. O kadar abartılacak bir şey yok. Bunu F1'de ya da manuelde ya da otomatikte kullanabilirsiniz. Şöyle geriye taktığımız zaman geri görüş kameramız hemen devreye giriyor. Şöyle yaparsak da hemen ayna moduna geçer. Otomatik kararan bir dikiz aynamız var. Tekrardan aşağıya geçelim. Burası mesela oldukça güzel. Her şey ulu orta değil. İki tane kapak gözlü bardaklık şeyi var burada. Şu şekilde. Yani bunlar bej, el freni siyah. O biraz saçma olmuş. Kolçağımızın ileri ayarı mevcut ve şu şekilde, hatta şöyle göstereyim. İki kademe. Buraya bozuk para bir şeyler, ıvır zıvır kartlar martlar konulabilir. Aşağısı da oldukça derin. Oraya da bir şeyler konulabilir. Artık ihtiyaçlar doğrultusunda. Ha bu arada şu tuşu atlamayalım.
M, M ve M.
Artık neyse işte. Bu da seri kullanımlarda basarsanız seri kullanımlarda işinizi görecektir. Şurada da ikazlarımız var. Emniyet kemeriydi, bilmem neydi, fan fink işleri. Yukarıki kısma geldiğimizde şöyle Ayna detayımız ışıklı, oldukça güzel. Şuraların kondisyonu da yine çok güzel. Şöyle çift taraflı aydınlatması ve şurada gözlüklüğümüz yer alıyor. Valla bir yere dokandığımda elimde kalmıyor. Yani normalde 2010-2011 çoğu C segmentidir, B segmentidir araçlarda dokandığım yer elinde kalabilir ama bu arabada öyle bir şey yok. Ve koltukların durumu da oldukça güzel. Araya sıkıştırayım. Emniyet kemerlerimizin yukarı aşağı ayarı mevcut ve bu aracın bir de arka kısmına bakalım. Şöyle kapımızı bir açalım. Abi içerisinin alanı oldukça güzel. Arka camlar da elektrikli dedik. Kolçağımız da kuru kuruya bir kolçak değil. İki tane bardaklığı var. Sponsorlar kullanabilir. Isofix çıkışları var. Bebek koltuğunu oturtturabilirsiniz. Koltukların arkasında cep detayları mevcut. Aynı zamanda şurada bir küllüğümüz var ama arabada zannedersem ki hiç sigara içilmemiş. Yine içilmesin. Şaft tünelinin yüksekliği yok abi. Şaft tüneli diye bir şey yok zaten. Hani hangi bir burası? Mangal bile yakabilirim burada o derece. Ve paspas da zaten boylu boyuna. Aynı zamanda şurada da yine bir aydınlatmamız var. Ve kapı cepleri de oldukça kullanışlı. Neredeyse her şey düşünülmüş. Koltuklar da bu arada katlanır. Onu atlamayalım. Şimdi bu tarafın çocuk kilidi de açık. O tarafın kilidi açıktır büyük ihtimalle. Kurtar beni. Geldik bir videonun daha sonuna. Böyle araç videolarını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle güzel temiz araçları da kaçırmak istemiyorsanız yine aynı şekilde videoyu beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki araç videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.